Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde yine de aynı şekilde Components modülünün altındaki Inventory Import CSV yani özelliğiyle devam edeceğiz. Yani geçen derste hatırladığınız gibi işte depo 1, site 1'e veri aktarmıştık. Şimdi farklı depolarınızda da birden çok deponuz vardır, böyle 10, 15, 20 tane farklı. Onları ayrı ayrı bir veri aktarmak istiyorsunuzdur. İlgili depoları seçerek oluşturduğunuz depolar vardır mesela. Onları nasıl oluşturuyoruz ileride göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde seçiyorsunuz. Sonra yine aynı adımları izliyorsunuz arkadaşlar. Inventory'e tıklıyorsunuz. Şurada seçili olduğuna emin olun. Yine de deaktif oldu gördüğünüz gibi. Site 2 diyor. Sonra yine aynı adımlar. Oluşturmuş olduğunuz veriyi hazırladıktan sonra bu şekilde aynı mantıkla seçiyorsunuz. İşte verileriniz geldi bu şekilde. Buradaki alanlara denk gelen şuradaki sütunların hangi şuradaki alanlara denk geldiklerini ayarladıktan sonra next ve import edikten sonra ilgili veriniz ikinci depoya da aktarılacaktır arkadaşlar. Hatta gösterelim şöyle. Mesela bu birinci sütunumdaymış. Adı ikinci sütunumda mesela. Stok adedi şurada üçüncü sütunumdaymış mesela. Tamam diyorum. Yani aynı adetleri aktarma, yani aynı kodları aktarmanıza gerek yok. Farklı kodlar da olabilir. Sadece bu ben yeni bir şey oluşturmayayım diye aynı örnek üzerinden gidiyorum ama sizde farklı farklı veriler de olabilir arkadaşlar. Farklı kodlar, farklı kurguladığınız farklı süreçler de olabilir mesela. Onun kodları da olabilir. Farklı farklı bir şeyler, işlemler, süreçler. Ona göre şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İlerletebilirsiniz. Sonra dediğim gibi tipini de belirleyelim. Tipim de dördüncü sütundaymış. Şuradaki dördüncü sütunda. Onu da seçtim mesela. Tedarikçiyi de ekleyelim. Tedarikçim kaçıncı sütunda başlıyormuş? 6. sütunda başlıyormuş. Fiyatı da 7. sütundaymış arkadaşlar. Onu da seçtim. Kategorim de vardı. Kategorim de benim şeyden başlıyor. 5. sütundan başlıyor. Ve sonra next diyerek ve import diyerek bu verilerin depo 2'ye, şu an depo 2'deyim gördüğünüz gibi, seçiyorum. Bakın aktarıldığını görüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde aktarabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar programı satın aldığınızda, lisans satın aldığınızda, işte bir lisans aldığınızda işte birden çok bilgisayarda aslında çalıştırabiliyorsunuz. Mesela bir lisans aldınız şöyle. Birden çok, bu birinci bilgisayar, bu ikinci bilgisayar, bu üçüncü, dört diye bu şekilde çalıştırabiliyorsunuz aslında. Ama böyle çalıştırırsanız verileriniz kayıpları neden olur. Veri kayıpları neden olur arkadaşlar. Sürekli hata verir. İstemiş olduğun, yapmak istediğiniz işlemleri doğru düzgün yapmaz. Sürekli programdan atar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şöyle yapıyor. Mesela örnek veriyorum, hatalardan bahsedeyim. Bazı hatalar. Mesela bir tane lisans aldınız. Şu bir lisans dikdörtgen öyle düşünün. Bu lisansı da işte 4 tane bilgisayara verdiğinizi varsayın. Şimdi ana ilk gireceğiniz bilgisayar şuysa, A bilgisayar şu diyelim, örnek veriyorum.
A bilgisayar olsun şu. O şekilde. Şu A bilgisayarı, bu B bilgisayarı, bu C, bu da D bilgisayar olsun. Şimdi siz ilk aldığınız lisans hangi bilgisayara giriyorsanız, şuna girdiğinizi varsayıyorum. Buna girdiğinizde bu bilgisayardaki varsayılan ayarlar neyse diğer bilgisayarlardaki varsayılan ayarlar da o oluyor arkadaşlar. O şekilde. Ve mesela şimdi buradaki arkadaş satın almaya bakıyorsa satın almadan mesela şu kısımdan sipariş açarken bu site 2'de sipariş açabilir rahat bir şekilde. Ama buradaki arkadaş farklı bir departmanda oturarak satın alma işlem yaparken birinci depoda açmak istiyorsa, şuradaki depoda açmak istiyorsa mesela, o zaman varsayılan ayar site 2 olduğu için direkt site 2'de açılacaktır yani. Böyle bir hatayla karşı karşıya kalırsınız arkadaşlar. Mesela aynı şekilde şu kısımda satıştaki arkadaş ikinci depoda varsayılan olarak sipariş açıyor. Zaten varsayılan ilk lisans buraya girildiği için varsayılan da böyle bu ayarda olduğu için A ayarında, yani A bilgisayarın ayarında olduğu için rahat rahat açabilir burada. Ama başka birisi gelip de aynı siparişi birinci depoda açmak istiyorsa o zaman yine de direkt varsayılan ayar bu depo 2 olduğu için yine depo 2'de açacaktır arkadaşlar. Bunun önüne geçebiliyor muyuz aslında? Geçebiliyoruz aslında. Onu da şöyle geçebiliyoruz arkadaşlar. O da yine hata veriyor, sürekli veri kayıpları oluyor veya siz açtım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz tekrar giriş çıkış yaptığınız zaman o veriler kayboluyor. Açılmamış gibi oluyor arkadaşlar. Ben bunu önermiyorum ama şöyle buradaki stok depo oluşturma ayarına geliyorsunuz. Setup Tools modülünün altındaki Own Location'a geldikten sonra şurada işte varsayılan şu an 1'deymiş mesela. Ben mesela şimdi depo 2'de şu site 2'de sipariş açacaksam, açmak istersem sipariş şeyde açamam. Aynı lisansı kullanıyorsak eğer. Orada hata verir. Direkt depo 1'e atar o siparişi. Mesela satın alma sipariş açacağım ben. Örnek veriyorum. Şurada purchasing kısmında site 2'de. Orada açıyormuş gibi gösteriyor ama sonra bir bakıyorsun sayfayı yeniledikten sonra ya giriş çıkış yaptıktan sonra bir bakmışsın artık o siteye açtığın sipariş site 1'de oluyor. Çünkü neden? İlk lisansı girdiğin bilgisayarda varsayılan olarak ayarlanmış olan depo bu. O yüzden böyle oluyor. Ve işte sonra veri kayıpları neden oluyor. Onun için her lisans aldığınız zaman arkadaşlar her bilgisayar için ayrı bir lisans alırsanız kendiniz için iyi olur. Herkes artık sonra her bir bilgisayar ayrı bir şekilde girildiği için o lisanslar kendileri işte her istediği gibi işlemler yapabilirler. Mesela orada işte site 1'de mi açmak istiyor. Çünkü her birinin cache'i ayrı tutuluyor orada. Mesela şimdi siz bir lisansın cache'i ayrı, ikinci lisansın cache'i ayrı tutuluyor ama siz bir lisans üzerinde birden çok bilgisayar üzerinde cache tutmaya çalışırsanız orada kafası karışıp program yanlış veriler üretiyor, yanlış analizler yapıyor veya yanlış sonuçlar size çıkartıyor. Onun için böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamak adına her lisans aldığınızda her bilgisayar için ayrı bir lisans almayı şey söyleyeyim size. Ayrı bir lisans almaya özen gösterin arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Verilerimizi de aynı şekilde dediğim gibi ayrı depolar arası da aktarım yapabiliyoruz. Bunları da söylemiş olduk arkadaşlar. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.